Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayınız. Kanalıma da abone olmayı ihmal etmeyiniz diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, benimlesiniz. Ee, burçlara kaldığımız yerden devam ediyorum. Kova burcuyla başladık. Ee, ve bakalım neler çıkacak kovaya gerçekten de. Kovalarda bir iç çekme geldi üzerime. Böyle bir enerji aldım. Ee, sanki bir şeylere özlem duyuyorlar. Bir şeyleri yapmak istemişler de yapamamışlar ya da olmak istedikleri bir yer var. Ee, yakınlarının yanında olmak istiyorlar her daim. Belki olamadıkları yerler var. Ee, özledikleri birileri var. Böyle bir iç çekmesi, bir özlem duygusu geldi kovalarda bu ay içerisinde ve şöyle başlayabiliyoruz bu fala. E, kovalar Ağustos'un başından itibaren e, bir sıkıntıyla girdiler. E, kıskançlık nedeniyle yapılan tartışmalar ve bu yüzden iletişim kopukluğu ve oluşan iletişim kopukluğu ve bir dargınlık sonucu bir üzüntü var burada. Gerçekten de e, bekar kovalar varsa eğer, sevgilisi olanlar ya da ex partneri olanlar kıskançlıktan dolayı tartışıp gitmiş olabilirler. Ha, iletişim kopukluğunuz vardır fakat hala seviyorsunuz ve özlüyorsunuz gibime geliyor. Böyle bir durum var Ee, burada ve bir olaydan dolayı da sıkılmış olabilirsiniz. Rakipleriniz olabilir. Böyle bir üzüntü de olabilir. İki türlü yorumluyorum bunu. İş, aşk, para gibisine. Ee, bu tür tarz yorumlar da iş ve aşka giriyor. O yüzden hem iç açısından rakipleriniz vardır, can sıkıntısı olmuştur, kıskançlığa uğramışsınızdır, yaptığınız işi çekemeyenler vardır ve bu konuda beklediğiniz güzel haberler henüz gelememiştir, sıkkındır canınız ee, ve o kişiyle aranızda iletişim kopukluğu vardır, bir türlü orta yolu bulamıyorsunuzdur ve bu yüzden oluşan bir sıkıntı, bir üzüntü olabilir. E, fakat çok büyük bir şans var. Ağustos'un ilk haftasından itibaren kovalarda ve e, muhteşem iş teklifleri alacaksınız. İş başvurusu yaptıysanız eğer çok güzel bir iş teklifiyle belinizi doğrultuyorsunuz. Başvurunuz kabul ediliyor. Dediğim gibi ve ikinci etaba geçtiğimizde de gene baştaki sıkıntı gene burada ortaya çıkıyor. Durumda karışıklık var, üzüntü var, zaman koymuşsunuz ve her şeyin zamanla düzeleceğine inanıyorsunuz. Ve bu anlaşmazlığın, uyuşmazlığın sonu geleceğine inanıyorsunuz ve beklemektesiniz şu anda. Ve e, Gerçekten de ex partnerinizi düşünüyorsunuz veya sevgilinizi, e, sevgilisinizdir. Bu nedenden dolayı küsmüşsünüzdür. O kişiden haber bekliyorsunuz. Maddi durumu iyi birisi bu sarışın beyler, sarışın bir erkek e, görünüyor burada ve e, üzüntünüzün sebebi de bu insan. E, özellikle bekar kızlarımız varsa, sevgilileri olan, ex partnerleri olan, gitmiş çekmiş gitmiş olan, haber iletişim kopukluğu, ilişkide karışıklık ama üzüntülüsünüz, hala seviyorsunuz, bekliyorsunuz ve beklediğiniz oluyor en sonunda. Karşıdaki kişi e, koparttığı iletişimi tekrardan sağlayacak size. Çünkü onun da gönlü sizde, üzülüyor ve sizi üzdüğünün de farkında bu kişi, kovalar. E, ve sevgilinizden çok büyük bir aşk, çok büyük bir sevgi ve büyük bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ve belki de seni üzdüğüm için beni affet diyemez ama davranışıyla belki bunu gösterecek size. Hediyelere boğacak, ne bileyim sizi sevdiğini anlatan e, güzel jestler yapacak size. Çok büyük sevgi, çok büyük aşk var hayatınızda. Gerçekten de aşkta hayal kırıklığı, üzüntü varsa, bir teklif bekliyorsanız, ha, uzun süredir birliktesinizdir, evlenmek istiyorsunuzdur, henüz teklifi gelmemiştir. Bunun üzüntüsünü yaşıyorsunuz gerçekten de. Fakat şöyle söyleyeyim, Temmuz'un on, Ağustos'un on dördü olur, yirmi dördü olur ya da en geç dört gün içerisinde veya dört hafta içinde diyeyim ki dört haftayı da bulmaz bence. dört beş gün içerisinde bu kişiden e, güzel bir teklif alabilirsiniz. E, çünkü ayrılmışsınız belki de. E, ayrılmayı bekliyorsunuz. Beni affetmeyecek diyorsunuz. Üzülüyorsunuz aşkta. Kalbiniz boş. Fakat dört vakit içerisinde ya da bir iş başvurusu yaptınız, henüz gelmedi cevabı. Bunun sıkıntısı var. Bunu da söyleyeyim. Maddi, maddiyat çıktı çünkü. Maddi açıdan beklediğiniz o teklif e, dört günlük bir zarf içerisinde o e, kariyer yüksekliği de yaşayabilirsiniz. Maaşınızı zam da alabilirsiniz ve artı e, bir yükseliş yaşayabilirsiniz. Bir para girişi olabilir gerçekten de ve bunu yaşayacak olanlar da buğday tenli bekar kova erkekleri e, ya da nişanlı olabilirsiniz. Kariyerinizde yükselmeyi bekliyorsunuz. Ondan sonra evlilik teklifi yapacaksınız. E, bunu düşünüyorsunuz ve düzeltiyorsunuz da zaten. Ve üç vakit içerisinde de dediğim gibi on üçü olur, yirmi üçü olur, e, en geç e, Ağustos'un otuzu olur, otuz biri olur. Bu o tarihlerde bir gün kararlaştırıp e, evliliğe doğru gidebilirsiniz diye görüyorum ben sizi. Güzel teklifler var. Sevgi açısından güzel birliktelikler var. E, çünkü e, artık kariyeri kurtarıyorsunuz. Ondan sonra da evliliğe kalıyor iş. Ve bir husumet yaşayanlar tekrar çıktı burada bir kart. Kavga ettiğiniz, tartıştığınız bir ortam var mı? Anlaşamadığınız.
Uğraşıp da düzeltmeye çalıştığınız e, birisi var mı? Ee, uzun süredir görüşmediğiniz kovalar, böyle biri var. Ee, bir olaydan dolayı tartışma yaşamışsınız. Bunun sıkıntısı içinde üzülüyorsunuz. Fakat e, husumetli olduğunuz kişiyle e, Ağustos'un ikinci haftasından itibaren e, ve e, on ikisi yirmi ikisinde de sevgiyle ilgili güzel haberleriniz var ve bir barış sağlayacaksınız. Bir anlaşmaya varacaksınız. Alıp satamadığınız bir mal olabilir. Bir evi bölüşemeyebilirsiniz. Bir mal paylaşımı olabilir. Bunu iki gün içerisinde karar veriyorsunuz. Bir barış ve güzel bir anlaşma var. E, ikilemleriniz de sona erecek. Güzel şeyler gündemde diye düşünüyorum. Ee, belli bir zaman süresi verdiğiniz bir olay var mı kovalar? Belli bir zaman, dört aylık zamandır bir şeyler olmuş, bir şeyleri bekliyorsunuz. Evet, teklifte, e, teklifte üzüntü var. Bayağı bir zaman olmuş. Belki dört beş aylık bir zamandır e, düğün veya evlilik teklifi bekliyorsunuz. Veyahut da düğününüzü ertelediniz. Tekrar bir gün kararlaştırmak istiyorsunuz. Onun üzüntüsü var. E, ve e, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Fakat sevgiyle e, ve güzellikle bu işi de tatlıya bağlıyorsunuz. Büyük bir sevgi var, büyük bir aşk var ve artık e, düğün tarihini alabileceksiniz buradan. Belki de bir nikahla dünya evine gireceksiniz. Yıldırım aşkı gibi bir şey görüyorum. Küslükler bitiyor, üzüntüler ve güzel şeyler yaşanacak. Özellikle kumral beyler, sizin kalbiniz boş ise, bekarsanız kalbiniz dolacak diye görüyorum burada gerçekten de ve e, çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Ya da sevgiliniz varsa, nişanlıysanız da evlenme boyutuna geçiyorsunuz diye görüyorum kumrallar. E, evlilikler yapılıyor e, ve e, böyle durumlar var. Maddi konuda haber bekleyen kovalar. Bir yerden para alacaksanız, bir borç, birine borç verdiyseniz ya da bir alacağınız varsa emeklerinin karşılığı, onun karşılığını alıyorsunuz. Ee, Ağustos'un üçüncü haftasında ve gerçekten de e, emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Olgun beyler var burada. kırk beş elli yaş arası, belki elli beş yaş üstü de olabilir. Birine borç verdiyseniz o borcunuzu ya da bir yerden alacağınız varsa, tahsil etmediyseniz bir şey satıp da ya da birine yardımcı olduysanız onun karşılığını alıyorsunuz. Olgun beyefendiler, olgun kova burcu erkekleri ve gerçekten de çok sevgi dolu bir zamanlara giriyorsunuz. Ee, Ee, sevgi dolu zamanlar var, ee, evlilik teklifleri var burada. Belki de yalnızsınız, eşinizi kaybettiniz veyahut da bu zamana kadar ruh eşinizi bulamadınız. Ha şu iş, ha bu iş dediniz, kırk beş elli yaşa kaldınız. Ee, yalnızsınız, ee, kalbiniz dolacak diyorum. Güzel bir teklifle dünya evine gireceksiniz siz de. Belki ikinci baharı yaşayacaksınız. İlk eşinizi kaybettiniz ya da anlaşamadınız, ayrıldınız. Tekrardan yeni bir hayat kurmaya karar veriyorsunuz ve gerçekten de güzel bir maddi fırsatla Maddi birliktelikle çok güzel yerlere geliyorsunuz diyorum. Ee, büyük aşklar yaşanacak aranızda. Büyük aşkla, e, büyük sevgiyle balayına gittiğinizi görüyorum. İkinci baharı yaşayacaksınız. Ee, siz de öyle görüyorum ve burada esmer kova erkekleri, e, size de bir aşk görünüyor. Sanırım kalbiniz boş, hiçbiriyle tanışamadınız. Ee, yeni okulunuzu bitirdiniz, iş hayatına atılacaksınız. Kalbiniz de boş, güzel aşklarla karşılaşabilirsiniz. Ya da platonik sevdiğinize açılmaya karar vermiş olabilirsiniz. Ee, iki vakte kadar da e, Ağustos'un ikinci haftasından sonra da iş başvurusu yapanlar veyahut da iş yerinde ilerleme bekleyenler kariyer açısından yükselebilirsiniz. Rakiplerinizi ezip geçebilirsiniz ve güzel iş başvurularınız kabul edilebilir ve maddi fırsatlar ayağınıza gelebilir diyorum. E, şans kartı da çıktığı için başta. Evet. Zaten bu maddi fırsat sadece erkekler için değil, e, ku-, e, buğday tenli bayanlarımız için de geliyor. Ee, ve bayanlar, sizin de kariyerde bir yükselme, güzel bir iş başvurusu var. Yalnız aşkta biraz şanssızsınız. Bir tartışma yaşayabilirsiniz sevdiğinizle. Bir uzlaşmazlığınız olabilir. Bir konuda anlaşamayabilirsiniz. Ee, ve belki de karşıdaki kişi sizin çalışmanızı istemeyebilir. Size bakacak kadar gücü vardır sevdiğinizin. Evleni, evlisinizdir. Çalışmanızı istemeyebilir eşiniz. Ee, ve ya da bekarsınız, evleneceksiniz. Evlendikten sonra çalışmamanız istenebilir. Ee, siz de çalışmak isteyebilirsiniz. Böyle küçük bir probleminiz ama her şeyi tatlıya bağlıyorsunuz sonuçta. Ee, çok büyük bir üzüntü görüyorum burada. Sevgi konusunda, e, sevdiğinden uzak olanlar, hasret çekenler, e, maddi iş bekleyenler, e, yorgunsunuz, maddi destek istiyorsunuz, iş arıyorsunuz, sevdiğinizden uzaksınız. Belki de e, çocuk sahibi olmak istiyorsunuz burada. Böyle bir enerji var. E, tüp bebek yapacaksınız, belli bir zamandır olmamıştır, maddiyat durumunuz yetmemiştir. Fakat artık bunu da başarıyorsunuz. O üzüntü bitiyor, maddi bir fırsatla birlikteliğinize kaldığınız yerden devam ediyorsunuz ve o beklediğiniz bebek haberini Ağustos'un üçüncü haftasında alabilirsiniz ve beraberliğiniz daha mutlu bir seviyeye çıkabilir diyorum. Gerçekten de birliktelikte boşanmak isteyenler, siz ayrılıyorsunuz gerçekten de ayrılmışsınız fakat e, şanssız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bunları yaşamayı hak etmediniz. İhanet, aldatma gördünüz. Bu sebepten ayrıldınız. Fakat şans size karşı dönüyor ve e, olgun kırk beş elli yaş, elli elli beş yaş üstü e, bir insanın size hem yardımcı hem destek hem de şans getirecek. Böyle görüyorum ben. E, ve e, Haberde üzüntü var. Ee, sevgide gerçekten de üzüntülü haberler var. Ee, bu kişinin e, ayrılma kararıyla birlikte üzücü haberler. Fakat bu karardan sonra da güzel gelişmeler de sizi bekliyor. Hem maddi hem manevi. Ee, evet. Öyle görüyorum. Birinden destek alıyorsunuz, şansınız yükseliyor dedim ve e, sevgide üzüntünüz var, haber alamadığınız, belki babanız olabilir. Bu kişiden haber alıyorsunuz, sağlığının yerinde olduğunu öğreniyorsunuz. Ufak bir rahatsızlık geçirmiş olabilir. Bunun üzüntüsü var fakat o üzüntü düzeliyor ve sarışın kova bayanları, size de maddi fırsat geliyor. Eğer okulla ilgili bir, e, bir sorununuz varsa başka bir semte, başka bir okula geçebilirsiniz. Bir üniversiteye giriş kaydı yaptırabilirsiniz. Ee, üçüncü haftadan itibaren bu kayıtlara eğilebilirsiniz. Maddi manevi güzel şeyler yaşayacaksınız. Geleceğiniz çok parlak. Böyle görüyorum. Ve maddi durumu iyi bir insandan da size destek geliyor. Size güzel bir teklif geliyor. Belki de anne ve babanızın desteğini alacaksınız. Ya da yeni bir işe başlayacaksınız. Maddi durumu iyi birinden güzel bir iş teklifi alabilirsiniz bir firmadan. Başvuru yaptıysanız eğer. İki taraflı söyleyeyim bunu. Ee, evet, burada da esmer bayanlar çıktı tekrardan. Ee, ve ikilemleri var esmer bayanların, kova bayanları. Esmerseniz ikilemleriniz var sevgide, üzüntünüz var. Ee, belki de e, sevgilinizden ayrıldınız, ihanet gördünüz, aldatma gördünüz ya da hiç tanışmadınız. Platonik aşkınız var, sevdiğiniz size açılmıyor. Ee, size baktığını, sizi izlediğinin farkındasınız. Siz de ondan hoşlanıyorsunuz. Fakat neden size açılmıyor, niye sizinle konuşmuyor diye ikilemleriniz olabilir. Böyle düşünceleriniz var. Ee, bunları düşünüyorsunuz. Ee, ve kararsızsınız. Acaba biz onunla birlikte yapabilir miyiz? Bana açılacak mı? Beni seviyor mu gibi düşünceleriniz var. Beraber olma konusunda problemleriniz var. Beraber olmak istiyor mu? Beni beğeniyor mu? Beni seviyor mu diye düşünüyorsunuz e, birlikteliğinizde. E, ve ikilemleriniz var. E, gerçekten de bayağı problemleriniz var. Bir sorununuz var e, ilişki konusunda. Bir şeylerden dolayı tartışma yaşamışsınız. Karşıdaki çekip gitmiş olabilir ve tekrar geri dönüp dönmeyeceğini merak ediyorsunuz. Hala seviyorsunuz. Biz çok güzel anlaşıyorduk diyorsunuz. Evet, karşıdaki ex partnerinizse giden, e, sizi bırakıp gittiyse bir kavga sonucunda, e, çekip gittiyse ve sorun haline getirdiyse bazı meseleleri, e, kıskandıysa sizi, siz de kaldıramadıysanız tekrar yoluna koyuyorsunuz. Çok güzel bir sevgi, çok güzel bir birliktelik sizi bekliyor. Bir barış gelecek size gerçekten de ve e, karşıdaki kişi de sizi düşünüyor. Siz de onu düşünüyorsunuz. Kalpleriniz bir atıyor. Çok büyük bir destekle, çok büyük bir sevgiyle geliyor size karşı diyorum. Ee, ve burada esmer kırk beş kırk kırk beş yaşlarında bir insanın e, kumral kırk kırk beş yaşlarında bir bayanla, belki de kırk iki kırk üç yaşlarında bir bayan da olabilir, kırk yaşında bir bayan da olabilir. Sizden birkaç yaş küçük bir bayanla e, tanışıp e, evlenme yoluna gideceksiniz. E, kıskançlık yüzünden kavgalar e, ve sorunlar var Kova burcunda. Üzüntüler yaşanmış, gözyaşı dökülmüş ama maddi fırsatlarda Ağustos'un sonunda çok güzel maddi fırsatlar geçecek elinize. Para girişleri olabilir e, ve bir yerden elinize yüklüce bir miktar para geçebilir. Belki maaşınızda artış da olabilir, güzel bir artış ve bir kariyer yüksekliği yaşayabilirsiniz. Çok güzel bir maddi birliktelik görünüyor burada gerçekten de ve e, kavgalı olan kovalara da dediğim gibi barış var. Barışıyorsunuz. Hem e, Ağustos'un ikinci haftasında hem de son haftalarda barışacak kovalar var özellikle. Çünkü e, bekar olup da sevgilisiyle kavga edenler ikinci haftada barışıyor. E, olgun olup da e, kırk beş elli yaş üstü, kırk kırk beş yaş arası olanlar, siz de Ağustos'un sonunda mutlaka ve mutlaka sevdiğinizle barışıyorsunuz. Çünkü hala birbirinizi seviyorsunuz. Yeni tanıştınız belki de. Ee, görüşmeye başladınız. Kıskançlık yaptınız. Karşıdaki kişi ürktü ya da o sizi kıskandı, yanlış anladı. Bunun telafisi var. Çok büyük üzüntü yaşıyorsunuz ama beraberliğinizi kurtarıyorsunuz. Her şey mutlu mesut şekilde gelişiyor. Dediğim gibi e, bebek isteyenler de bebek sahibi olacaklar dedik kovalardan özellikle. Tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görme. Eğer yakından tanıdığınız arkadaşlarınız varsa kavgalı, barıştırmaya çalışıyorsanız iki tarafı da tutmayın, tarafsız karar verin derim. Yoksa ortada kalan kötü olan siz olursunuz. Benden söylemesi. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı diyor. Evet, sevgilinizle kavga ettiyseniz kıskançlık yüzünden neden böyle davrandığına bir de siz değişik bir açıdan bakın ve onu da anlamaya çalışarak e, barıştığınızda aynı hataları tekrarlamayın. Yenilenin ve ilişkinize yenilikler katın diyor bu kartta. Ve bir de bakalım e, son bir kart daha çekelim bakalım neler diyor. Bu da hava ikilisi geldi. Bir karar vermeme ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Eğer okuyorsanız bir yere gideceksiniz. İki okul arasında kalmış olabilirsiniz. İki semt arasında ya buraya ya oraya derken karar vermek istiyorsunuz. Fakat aslında isteksizsiniz. Belki iki tarafa da gitmek istemiyorsunuz. Ya da bir an kapana kısılmışlık duygusu hissettiniz, çıkmaza girdiniz ve problem yokmuş gibi davranıyorsunuz. Biraz meditasyon yapın, sakin kafayla düşünün ve seçiminizi ona göre yapın. Gönlünüze sinen tarafa gidin diyorum. Hepinize mutluluklar diliyorum. Ee, şen gönüller, mutlu ömürler olsun. Bereketli ve e, musmutlu hayatlar yaşayın inşallah diyorum. Sizi seviyorum kovalar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Öpüyorum canlarım.